Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere TOOLFIX ölçü aletlerini tanıtmak ve aralarındaki farklardan bahsetmek istiyorum. Şimdi öncelikle kutu içeriklerini inceleyerek başlayabiliriz. Bu serinin en ekonomik modeli TF98. TF98'in kutu içeriğinde bir adet probe kablo, 2 adet pil, kullanma kılavuzu ve garanti belgesi çıkmakta. TF98 ölçü aleti 2000 count hassasiyetle ölçüm yapmaya olanak sağlamakta. Geniş bir ekrana sahip, aynı zamanda ekran aydınlatması fonksiyonu bulunuyor. TF98 ölçü aleti ile DC voltaj, AC voltaj, ohmaj, diyot süreklilik ve AC-DC akım ölçebilirsiniz. Backlight tuşuna basarak ekran aydınlatmasını açabilirsiniz. Ürünün teknik özelliklerini biraz sonra tabloda paylaşmış olacağım. Bu serideki ikinci ölçü aletimiz TF-C1 modeli. TF-C1 modelinde ilk gözümüze çarpan etrafında mavi, yumuşak rubber bir kaplama olduğunu görüyoruz. Bu özellik ölçü aletine mukavemet ve darbelere karşı koruma sağlamakta. Bu ölçü aletinin kutu içeriğinde de aynı şekilde bir adet probe kablo, 2 adet pil, kullanım kılavuzu ve garanti belgesi çıkmakta. TF-C1 ölçü aletinin artı özellikleri olarak non-contact voltaj özelliğini, True RMS özelliğini ve aynı zamanda 4000 count hassasiyetle ölçüm yapabilme özelliğini görmekteyiz. TF-C1 modeli ile AC-DC voltaj, frekans, diyot süreklilik, ohmaj, non-contact voltaj, AC-DC akım ölçebilirsiniz. True RMS özelliği bulunmakta. Hold tuşuna basarak ölçtüğümüz değeri ekranda sabitleyebilir, uzun süre basarak ekran aydınlatmasını açabiliriz. Bunun da ayrıntılı özelliklerini tabloda paylaşacağım. Ayrıntılı olarak orada görebilirsiniz. Üçüncü ölçü aletimiz TF 101 modeli. TF 101 modeli daha önceden piyasaya gelen, kullanıcılar tarafından oldukça olumlu yorumlar alan bir ölçü aleti. TF 101 modeli True RMS özelliğine sahip. Aynı zamanda 6000 countluk hassasiyetle ölçüm yapma olanağı sağlamakta. 10 milifarad'a kadar kapasite ölçüm imkanı da sunmaktadır. TF 101 modelinin hold tuşuyla değer sabitleme özelliği bulunmakta. Ekran aydınlatması imkanı sunmaktadır. TF 101 modelimiz ile AC-DC voltaj, ohmaj, diyot, süreklilik, kapasite, frekans, AC-DC amper ölçebilirsiniz. Hold tuşuna basarak ölçümlerimizi ekranda sabitleyebilir. Uzun süre basarak ekran aydınlatmamızı aktif hale geçirebiliriz. Sel tuşuyla da ölçü aletimizin fonksiyonlarının arasında geçiş yapabiliriz. Yine bu ölçü aletimiz True RMS özelliğine sahiptir. TF101 modelinin teknik özelliklerini ekranda görebileceksiniz.
Bu serideki son ölçü aletimiz TF 102 modeli. TF 102 modeli TF 101 modeli ile birebir aynı özellikleri taşımakta. TF 102 modeline farklı olarak ısı fonksiyonu ilave edilmiş. Kutu içeriğinden bir adet probe kablo, bir adet K tipi probe, kullanma kılavuzu, garanti belgesi ve bir adet taşıma çantası çıkmakta. Kullanmak istediğiniz ölçü aletinde ısı fonksiyonu olmasını istiyorsanız TF 102 modeli sizin için daha doğru bir tercih olacaktır. TF 102 modelimiz ile AC-DC voltaj, ohmaj, diyot, süreklilik, kapasite, frekans, AC-DC akım ve ısı ölçebiliriz. Hold tuşuna bir kere basarak ölçüm değerimizi sabitleyebilir, uzun süre basarak ekran aydınlatmamızı aktif hale getirebiliriz. Yine ölçü aletimizin sel tuşuna basarak özellikler arasında geçiş yapmamız mümkün. TF 102 modelimiz de True RMS özelliğine sahiptir. Bu genel bilgilendirmeden sonra karşılaştırmalı tabloyu paylaşıyorum. Buradan daha ayrıntılı bilgiye ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.